Ee, Sevda Kota benim ismim. Ee, Bursa'dan kat- katılıyorum. Ee, sponsorum Vildan Şen benim bu ürünlerle tanışmama vesile oldu. Bir gün e, bana tavsiye ettikten sonra ben hayır dedim herkes gibi. Bir gün tartıya çıktığımda o kiloyu gördüğümde ben nereye gidiyorum diye kendime sorduğumda Vildan e, sponsorumu arayıp ben bu ürünleri kullanmak istiyorum, vitamin eksiklerim var. E, kullanmak istiyorum ve başladım e, Van Burun ürünlerine. E, Birçok e, sonuçlarım var. yüz otuz dokuz nokta beşten yüz dokuz nokta beşe kadar şu an e, kilo vermiş oldum ve bundan sonra tekrar e, yapacağım. E, bel fıtığım, e, dizimde sıvı kaybı, heyecanlıyım kusura bakmayın. E, e, sıvı kaybım vardı ve e, bu işi ve ürünleri e, tanımam için e, tanıtım sunumlarını izlerken e, benim çocukluk çocuklukta yaşadığım işitme e, engeli olduğundan dolayı e, işitme cihazı takılacaktı beş yıl sonra. E, ve e, bir sunumda e, Omevia'nın e, ne kadar güçlü olabileceğini öğrendim ve şu an taktım. Bir hafta, e, bilemedim bir haftadır, e, bir haftadan, ay, bir haftadan sonra ben sol kulağımı duymaya başladım ve çok güzel, çok mutlu oldum. Sol kulağımı hiç duyamamıştım.